Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Faruk TPC'nin oyunu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani Strong Muscle Simulator. Ne oluyor? Kavga çıktı. Evet arkadaşlar, bugün çok büyük bir güncellemeyle karşınızdayım. Bugün ne oldu arkadaşlar? Bayağı bir büyük bir güncelleme geldi. Hepsini göstereceğim. Sürede hala birinciyim, gördüğünüz üzere dans ediyorum hala. Oo, oyna oyna. Neyse, şuradan gidelim. Abi, abone olup like atmayı unutmayın aşağıdan arkadaşlar. 300 abone olalım artık. 300 abone olmayı çok istiyorum arkadaşlar. O yüzden alttan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bana çok destekte bulunmuş. Çok büyük destekte bulunmuş. Bu arada yükseltme mavi olmuş. Mavi miydi bilmiyorum. Bunu bir değiştirmişler sanki arkadaşlar. Şimdi bakın üstte şunu kapatırsam ne oluyor? Kavga çıktı arkadaşlar. Vuralım şöyle. Kavga çıktı. <laughs> Tamam. Burada görüyorsunuz, ücretsiz bir tane free gift yeri geldi. Bu saat başı veriyor yani. Bu huge pet'i, yani limited pet'i 4 saat boyunca durmanız lazım. Ben bunu aldım. 2 tane aldım hatta. İlk başta 3x potion veriyor. Ultra Lucky Potion galiba, Ultra Lucky. Sonra 12 TK, sonra 400K gems. 10x, yani bütün iksirlerden 10 tane veriyor. Sonra 76 TK bana mı özel bilmiyorum ama bilmiyorum. Burada bir tane wins veriyor. Wins işime yaramıyor artık. 2 milyon gems. Burada 3 wins veriyor galiba, hatırlamıyorum. Burada da limited bir tane pet veriyor. Bu arada arkadaşlar, yeni petler şöyle göstereyim. Bu adayı göstermeden önce Mystic petler ve Rainbow'ları 84x, yine full team yapmadım çünkü arkadaşlar full team yapmaya gerek yok. Yani her salı günü de güncelleme gelecek. Yani yapmaya çok da gerek duymadım. Ben o yüzden böyle 8 tane yaptım. Sonra zaten burada görüyorsunuz petler falan var. Eski petler. Bir de Rainbow Legendary'ler var. Görüyorsunuz 66x. Bunlar da çok güçsüz yani. Rainbow Legendary'leri biraz güçlendirmeleri lazım gibi geliyor bana. Sonra bunun bak Gold Scene'si var. Bunların sonra Gold'u var galiba. Yani Gold'u da burada, normalinde burada görüyorsunuz. Ve arkadaşlar limited petler de böyle. Bununla aynı. Birazcık daha küçüğü ama Poll eventinin secret'ıyla aynı. Sır yazıyor. Şimdi gösterelim hepsini. Hepsini çıkar dedim. Bunu taktım. Bunu taktım. Bütün mistiklerimi ben takacağım bakalım. Şunu taktım. Şu ikisini taktım. Şu golden'ı taktım. Sonra Mystic'in normalini, Scene'sini ve Rainbow'unu tak. Hatta Legendary de göstereyim. Böyle Rainbow nerede Mystic'in? Şurada. Takmadığım bir şey var mı? Bakalım. Yok gibi gözüküyor. Yani takmadığım bir şey yok. Şimdi petleri şuradan açalım bakalım. Ne yapıyorlar lan? Bana vurmaya çalışıyorlar. Petleri şuradan hepsini yapmayalım. Görüyorsunuz bütün mistikler, yeni petler var burada. Şu limited pet. Bak bu limited.
Bunlar zaten Pog Event'in işi. Bunlar çarktan çıkan petler. <clears throat> Şu da free kodundan çıkan pet. Kırmızı kırmızı çok şekil. Şimdi şunları huge'leri çıkartalım. Bu arada normalini takmamışım. Normali de takayım şuradan. Normali bu galiba, aynen. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu Mystic'in normali şu. Mystic Rainbow. Mystic normal takım. Scene'si bu sefer kötü olmuş. Bütün scene'ler güzel oluyordu. Bu da Mystic'in efsanenin Rainbow'u görüyorsunuz. Böyle. Şimdi gidelim bakın, bu da Moon Adası. Moon Adası'nın petleri birazcık <clears throat> garip olmuş. Petleri şöyle görüyorsunuz. Şuradan da göstereyim. Bir tek kasa ihtiyacınız var bunu açmak için. Moon Adası'na göre petleri kötü olmuş. Şunlar güzel ama şu ikisi ne alaka bilmiyorum. Burada bir tane, evet, Ay'a geldiğinizde görüyorsunuz. <clears throat> Roket var. Keşke rokete binip Ay'a gitseymişiz. Bak yine kavga çıkıyor. Şöyle işte roket uçması, aylar, gezegenler falan filan bir şeyler var. Ve burada en önemlisi olan 100T kas gerektiren bir tane 8x'lik yer oldu. Şu an ben bunu göstermiyorum ama bu videoda gösteririm büyük ihtimalle kaç x verdiğini. Ve benim anlamadığım tek şey arkadaşlar, bunlar ne? Ben bunları anlamadım. Buna neyse arkadaşlar, benim öldüğümü bilmiyorlar. Ben kaçayım hemen şuradan. Bak adam işte <clears throat> birinci değil ama ikinci. Ha, birinciymiş. Birinci nerede lan? Birinci banlandı mı acaba? O da 90K falandı. Görüyorsunuz birinci de şöyle bir şey galiba, birinci bu ama Ay'a özel şey giymiş galiba. Astronot kıyafeti giymiş. Bakalım şuradan auralara. Auralarda bir değişiklik var mı? <clears throat> Auralarda değişiklik yok. Auralara yeni şeyler getirmeleri lazım artık. Ben şunları anlamadım. VIP yerinin aynı mı? Onlara bakacağız şöyle. Geliyor bak, koşa koşa geliyorlar. Allah'ım ya. Anime adası da böyleydi zaten. Artık en güçlü petlerimiz 84x. Çok da güçlü değiller. O yüzden full team yapmadan şöyle bir T kas yerine gidelim. Burada bakın 100B kazanıyoruz. Hızlıca burada 100T yapabiliriz. Birazcık da pet açalım. Ya 100T yapmak yerine pet mi açsak acaba? Ben 2 dakika 100T yapıp geliyorum arkadaşlar hemencik.
<clears throat> Evet, şu an arkadaşlar <clears throat> 100 T yaptım. Şimdi o yeri de göstereceğim. Şu an burada görüyorsunuz ki 132 <clears throat> milyar kazanıyorum. Bakalım 100 TL'lik yerde kaç kazanıyorum. Şurada 2 dakika 100 T olayım. De göstereyim, gelin şurada. Bakın normalde eğer ki bir tane hiçbir şey almadan, yani bir yere girmeden öyle bir yere görüyorsunuz 22B, orada da 132B kazanıyordum. Şimdi 100 TL'lik yere girince bakalım kaç kazanacağım, ona bakacağım. Şimdi 100 T olsun şurada. Bakın burada 22B, orada 132B, burada kaç alıyorum? Burada 180B. Gerçekten aradaki farkı görebiliyorsunuz. Şimdi gelin şurada birazcık pet açalım. Pet şu epic pet'i falan göstereyim size. Legendary normalini şunları göstereyim.
Birazcık açalım. Hop, hep Legendary çıkıyor. Normalde gösterebilir miyim bilmiyorum da. Şöyle bakalım hep Legendary. Legendary serisini falan göstereceğiz. Öyle yani. Başka bir çare yok, hep Legendary çıkıyor. Zaten hızlı paramız eridiği için çok çok açamayacağız. Birazcık açalım.
Evet, yeterli bence bu kadar. Şöyle şunları birleştireyim. Nerede onlar? Hepsini çıkara bastım, gelsinler. Ha. Şimdi bu normali, tamam mı? Taktım. Bu gold'u. Sinisi nasıl acaba? Sinileri çok şekil oluyor bazıların. Rainbow burada. Sinisi nerede? Sinisi de burada. Bakalım şimdi. İç içe girmişler yine her zamanki gibi. Onları bir ayartalım. Bak ya. Neyse git. <laughs> Bak, onlarla çekmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan hepsine değil de kendininkine bakalım. Sinisi beyaz. Bu arada Legendary sinisi şekil olmuş. Güzel olmuş.
Gold'u yine sarı zaten. Rainbow'u da böyle. Legendary'si de böyle. Yani çok bir şey değişiklik yok. Sadece sinisi güzel yani. Rainbow veren hiç güzeldi. Kim beni öldürmüştü? Bu beni öldürmüştü. Ha, ben şunlardan kaçayım bir bakayım. Beni bulamayacakları çöl. Şu çadırın arkasını saklanayım. Videomu burada bitireyim. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Görüşürüz.